dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz elli beş cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yüz elli beş Sözel bir. Tevhid kavramı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Kur'an'ın ısrarla üzerinde durduğu bir esastır. B. İslam inanç esaslarının özü olan bir ilkedir. C. İhlas Suresi bu kavramın açıklamasından ibarettir. D. Allah'ın her peygambere mesajlarını vahyetmesidir. E. Allah'ın birliği ve benzersizliği anlamına gelmektedir. Cevap D. İkinci, aynı güç ve yetkiye sahip iki ya da daha fazla ilah bulunsaydı evrende kargaşa oluşur, bu da evrenin düzenini altüst ederdi. Örneğin, ilahlardan biri yağmur yağdırmak isterken diğeri havanın güneşli olmasını, aynı anda biri vaktin gece olmasını diğeri gündüz olmasını isteyebilirdi. Evrendeki kusursuz denge ve işleyiş böyle bir ikiliğin olmadığını göstermektedir. Bu durumu doğrudan vurgulayan ayet aşağıdakilerden hangisidir? A. O, her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenlemiştir. Furkan Suresi, ikinci ayet. B. İlahınız bir tek Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. Bakara Suresi, yüz altmış üç, ayet. C. Göğü Allah yükseltti ve mizanı, dengeyi, O koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Rahman Suresi, yedi ve sekizinci ayetler. D. Biz gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Duhan Suresi, otuz sekizinci ayet. E. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Enbiya Suresi, yirmi ikinci ayet. Cevap E. Üçüncü, Allah her şeyi yaratan, yaşatan ve gözetendir. Yaratıldığı andan itibaren evrende meydana gelen her şey, onun izni ve dilemesiyle gerçekleşmektedir. Bu, Allah'ın sürekli yaratma halinde olması demektir. Bu konuda Rahman Suresi, yirmi dokuzuncu ayette şöyle buyrulur: O her an yaratma halindedir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Allah'ın yaratmasının devamlılığına. B. Allah'ın eşi, benzeri ve ortağı olmadığına. C. Allah'ın yaratılanları her an himaye ettiğine. D. Bütün varlıkları ortaya çıkaranın Allah olduğuna. E. Allah'ın onayı olmadan hiçbir şeyin oluşamayacağına. Cevap B. Dördüncü İslam'ın inanç esaslarından Allah'a iman ile aşağıdakilerden hangisi çelişir? A. Dirilmenin hak olduğu inancı.
B. İlminin sınırsız olduğu gerçekliği. C. Hayatın amaçsız olduğu düşüncesi. D. Her yaratılan için bir yaratıcının gerekliliği. E. Kulluk edilmeye layık tek varlık olduğu önermesi. Cevap C. Beşinci. Allah, ilemin tamamını himayesi altında tutandır. Allah, insana her varlıktan çok daha yakındır. Allah, görünen ve görünmeyen her varlığı hakkıyla bilendir. Allah, insanı gözetimi altında tuttuğu gibi sorumlu da tutacaktır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu yargılara doğrudan ulaştırmaz? A. Allah, gökleri ve yeri hikmetle yarattı. Nahl Suresi, üçüncü ayet. B. Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. Fıtır Suresi, otuz sekizinci ayet. C. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet Suresi, otuz altıncı ayet. D. Biz ona, insana, şah damarından daha yakınız. Kehf Suresi, on altı, ayet. E. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. Bakara Suresi, iki yüz elli beşinci ayet. Cevap A. altıncı Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın inanç esasları kapsamında değerlendirilemez? A. Allah'ın insanlara elçiler göndermesi. B. Allah'ın her şeyi bir ölçüyle yaratması. C. İnsanın ahlakını güzelleştirmeyi seçmesi. D. Peygamberlerin vahiy ile rehberlik yapması. E. Ahiret hayatının dünyaya göre belirlenmesi. Cevap C. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz elli beş cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.